Buyur ağam. Hele bekle ağam, şimdi yakıyorum cigaranı.
Yok, ben bunu içemem.
Niye içemez misin ağam? Delik neyse filan. Al benimkini iç.
Yok, ondan değil. Ben Memoli'ye bırakacağım diye söz verdim de.
Ya ağam dün de 2-3 kez adını andım bu Memoli denen herifin. Kimdir Allah aşkına bu Memoli?
Birazdan tanışırsınız Bayram. Az sabret hele.
Sen bilirsin. Ağam ben içsem bu cigarayı bana da kızar mı bu Memoli?
O kızmaz ama ben kızarım.
Ne?
Sigara sağlığa çok zararlı bir şey oğlum ya. Ben bıraktım, sen de bırak hadi.
<laughs> Bırakayım değil mi ağam?
Bırak tabii ya. Hem sonra sana bir şey olursa ben sağ kol müdürsüz ne yaparım?
Ha tamam tamam be. Vallahi ben bıraktım gitti ağam.
Bir şey daha. Sigara bırakırken sokakları kirletmezsen daha iyi olur.
Affedersin ağam, el alışkanlığı işte.
Hadi söyle bakalım abicim. 6 harfli bir Türk pop ve rock müziği sanatçısı.
Nerede şu Teoman'ın kaseti baba ya?
Teoman. Oldu vallahi. <laughs> Sağ ol baba.
Ne?
Şu torpido gözüne baksana bir, belki orada böyle ilk harfi K, sondan üçüncü harfi A olan bir hayvan vardır. <laughs> Komik tabii.
Çok komiksin abi. He.
<laughs> Erhan.
Heh, ne abi?
Baksana şuraya.
Ne var abi ya?
Baksana şuraya.
Hadi bunu da yut bakayım evladım. Tut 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 tut. Maşallah maşallah canım.
Ya Güzin teyzeciğim, tören sona erdiyse biz gidebilir miyiz artık?
Aa, bunlar arttı ama.
Arttı mı?
Tabii. Atsan atamazsın, satsan satamazsın. Hepsi okunmuş. Çok büyük günah gireriz vallahi.
Anlasam.
Allah Allah. Ben de hiç yutacak yer kalmadı anneciğim. Memoli abinin arıyorsunlar. Ne?
Aa, çok iyi fikir aslında.
Yok yok Güzin teyzeciğim, tam tersine bu çok kötü bir fikir. Ya biz zaten daha kahvaltımızı bile etmedik değil mi?
Olsun evladım, ne güzel tok tutar yolda sizi işte.
Tabii.
Hadi bakalım hadi.
Ya.
Hem görevlere, tehlikeli görevlere koşuyorsunuz yavrum. Hem sizi kötü gözlerden, serseri kurşunlardan korur. Hadi, hadi açın bakayım ağzınızı. Aç, aç. Aferin, aferin çocuğum. Hadi sen de. Hadi, hadi çocuğum. Ha, bak 15 tane bir şey kaldı. Hadi çocuğum. Tabii.
Hayır ben istemiyorum, teşekkür ederim.
Peki.
Gel şunlara bakalım.
Hadi.
Yalnız esnaftan da şu cigarayı bıraktık da ne iyi ettik ağam yani, böyle rengimiz nefesimiz açıldı vallahi ya.
Ne diyorsun oğlum?
Selamun aleyküm ağalar.
Sadece Erkan ağam ağa oluyor. Ben onun sağ kol müdürüyüm.
Ne?
Ne?
Bayram bir sus ulan ya. Bir sus gözünü seveyim ya.
Yok ağam yani ben öyle arkadaşları bilgilendirmek için şey ettim.
Aleykümselam buyur kardeşim. Eğer bir adres falan soracaksanız kusura kalmayın, biz de buraların yabancısıyız.
Madem siz yabancısınız, biz de polisiz kardeşim.
Abo polismiş ağam bunlar.
Ulan indirsene elini. Biz ne yaptık ki şimdi? İndir.
Kimliklerinizi görebilir miyiz beyler?
Kimlikler.
Tabii görürsünüz. Görürsünüz Memoli Bey de biz zaten Memoli'yi bekliyorduk.
Sakın davranayım deme. Çıkar ellerini, çıkar.
Yok kardeşim.
Çok konuşma, kaldır elini. Sen de sağ kol müdürü.
Ben sana dedim ağam ellerimizi kaldıralım diye. Bizi sağ kol müdürü yaptın ama maşallah hiç sözümüzü dinlediğin yok. Artık ben sakal mı bıraksam ne yapsam bilmiyorum vallahi.
Bayram şu işten bir kurtulalım. İlk olarak senin o dilini keseceğim, haberin olsun ha.
Ana!
Ya baba ya. Bu çiğ pirinç yutmak ne belalı işmiş ya. Gidip de nefes prova yapıştılar.
Sen de benim gibi uyanıklık edip dilinin altında tutsaydın hiçbir şey olmazdı.
Dilinin altında mı?
<laughs>
Ya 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 şa şa şa. Memoli abim çok yaşa. Pardon Memoli abi.
Şimdi hepsini yuttum işte.
Oo, Memoli abi baksana burada birini tutukluyorlar ya.
Birini mi tutukluyorlar?
Ha, bak.
Aa, Erkan bu ya.
Erkan mı?
Erkan kim?
Erkan ilk yılanlardan oluyor Eleniciğim.
İlk yılanlardan mı?
Ama merak etme şimdi iyi adamlardan oldu.
Nasıl bir hikaye, ben hiçbir şey anlamıyorum.
Bu yılan hikayesi Eleniciğim, böyle bir dakikada anlayamazsın yani.
Çocuklar çocuklar tamam bırakın. Arkadaşlar bizden.
Al
Sağ olun, siz görevinize devam edin.
Peki efendim.
Merhaba Erkan.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Şey baba, ben şu köşedeki bakkaldan bisküviyle meyve suyu falan alıp geleceğim. Çünkü pirinçler mideme yapıştı.
Tamam Cem.
Ha dur Cem, ben de seninle geleceğim.
Hadi.
Ağam ben altıma edeceğim, çok sıkıştım.
Şurada bak hamamın tuvaleti var, oraya git.
Sağ ol, sağ ol.
Hayrola Erkan, bir sorun mu var?
Yok, yeni bir sorun yok Memoli. Aynı sorunlar sağ olsunlar yerli yerinde duruyorlar.
Ne güzel. Benim sorunlarım her gün bir yenisi ekleniyor.
Geçen gün... Önce sen söyle Memoli.
Buraya kadar geldiğine göre senin söyleyecek bir şeyin var. Sen söyle.
Geçen gün yolda hani seninle toslaştık ya.
Hakikaten de ya. Koskoca İstanbul'da o kadar sokak, o kadar cadde dururken öyle birbirimizi bulduk toslaşacak. Vallahi helal olsun aslında bize.
Ya ben sana dediydim Memoli. Bundan sonra yollarımız da, düşmanımız da, alnımızdaki yazı da aynıdır seninle.
Haklısın galiba.
Benim diyeceğim şudur Memoli. O gece hayatımı kurtardığında bundan gayrı attığım her adımdan seni haberdar edeceğim. Kaldırdığım taşın altından bir pislik çıkarsa taşı da taşın altındakini de sana getireceğim diye söz vermiştim.
Bana şöyle büyükçe bir taş getirmişsindir inşallah Erkan. Çünkü bugünlerde gerçekten birini yakalamaya çok ihtiyacım var.
Biz galiba Gülsüm'ü yakalamaya çok yaklaştık Memoli.
Çok mu yaklaştınız?
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.